Bugün size çok yönlü bir kişiliği, Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın'ı tanıtalım diyoruz. Yani hem dünyaca ünlü bir beyin cerrahı, hem de düşünür, şair, bestekar, hattat, yazar, gerçekten etkileyici bir liste.
Evet, kesinlikle öyle. Hayatı, bilimsel başarıları bir yana, sanatsal ilgileri, o derin düşünce dünyası gerçekten dikkat çekici bir portre sunuyor. Gelin isterseniz bu sıra dışı ismin farklı yönlerine şöyle bir bakalım beraber.
Harika olur. Nereden başlayalım? Belki bilimsel kariyerinden. 1954 Trabzon doğumlu olduğunu görüyorum. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu.
Aynen. Sonrası daha da ilginç. Beyin cerrahisi ihtisası için İstanbul ve Zürih'e gidiyor. Hem de kimin yanına? Profesör Doktor Gazi Yaşargil. Yani alanının efsanesi.
Vay canına, Yaşargil'in yanında yetişmek bu başlı başına bir olay zaten.
Kesinlikle ve Türkiye'ye döndükten sonra da durmuyor. 1985'te, bakın bu çok önemli, Türkiye'nin ilk mikronöroşirurji araştırma laboratuvarını kuruyor.
Mikronöroşirurji, yani o çok hassas mikroskopla yapılan beyin ameliyatları alanı, değil mi?
Tam olarak o. Ve bununla kalmıyor, 1988'de kendi adıyla literatüre geçen bir ameliyat tekniği geliştiriyor. Bu teknikle de 1990'da TÜBİTAK ödülü alıyor.
Kendi adıyla anılan bir teknik ve TÜBİTAK ödülü. Müthiş. Peki uluslararası tanınırlığı nasıl? Notlarda Amerikan Nörolojik Cerrahlar Kongresi'nden FCNS unvanı aldığı yazıyor. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
O FCNS unvanı, yani Fellow of the Congress of Neurological Surgeons, alanında çok büyük bir prestij göstergesi. Ve dahası var, bu kongrenin yani CNS'in Uluslararası Yönetim Kurulu'na giren ilk Türk ve hatta ilk Müslüman bilim insanı oluyor kendisi.
İlk Türk ve Müslüman bilim insanı. Bu gerçekten gurur verici.
Kesinlikle. Avrupa ve Amerika Stroke Konseylerinden de ödülleri var. Yani çalışmaları uluslararası düzeyde de takdir görmüş. 200'den fazla bilimsel çalışması var. Bir sürü doktor, akademisyen yetiştirmiş. Geliştirdiği teknikler de uluslararası kitaplara girmiş.
Etkisi bayağı geniş o zaman. Peki günümüze gelirsek, son yıllarda yapay zeka, kuantum, metaverse gibi konulara odaklandığı belirtilmiş.
Evet. Ufku çok geniş. Beyinsizsiniz gibi kitapları var, oldukça popüler. Bir de oğlu ve torunuyla birlikte yazdığı Yaşam 5.0 Kuantik Düşünce Sarmalı kitabı var ki bu dünyada bir ilk. Üç nesil bir arada.
Üç nesil bir arada kitap yazmak çok ilginç gerçekten.
Geleceğe dair öngörüleri de varmış sanırım. Cyborg askerler, düşünceyle kontrol edilen sistemler falan. Biraz bilim kurgu gibi sanki.
Hani evet, kulağa öyle gelebilir ama beyin bilgisayar arayüzleri gibi konular aslında günümüz biliminin de gündeminde. Aydın bu konulara kafa yoran öncü isimlerden biri. Ama işin ilginç yanı bu fütüristik vizyonun yanında çok güçlü bir geleneksel tarafı da var.
Evet, orası da çok dikkatimi çekti. Dedesinden ve babasından 20 yıl boyunca aldığı eğitim, Kur'an, Arapça, Farsça, fıkıh, tefsir, tasavvuf, felsefe, mantık, inanılmaz bir birikim.
İşte bu birikim onun entelektüel derinliğinin kaynağı diyebiliriz. Bu yüzden mesela bilimde aşırı uzmanlaşmayı eleştiriyor. Hani tek bir alana saplanıp kalmak yerine.
İbn Sina gibi, Farabi gibi mi? Hem farklı bilim dalları hem felsefe.
Aynen öyle. Münevver bilim insanı dediği model bu. Bilim insanının bir ütopyası olmalı, geleceği şekillendirebilmeli diyor. Sadece laboratuvarda kalmamalı.
Peki bilimle inancı nasıl bağlıyor? Bir 5T prensibinden bahsediliyor. Tezekkür, tedebbür.
Evet, 5T. Tezekkür, tedebbür, taakkul, tefakkuh ve tefekkür. Bunlar aslında bilginin ve düşüncenin farklı işlenme aşamaları, derinleşme katmanları gibi. Yani aklı ve inancı bir bütün olarak görüyor. Kur'an'ın bu dünya için bir rehber olduğunu söylüyor. Hatta nörofilozofi diye bir alan üzerine de yazıları, kitapları var. Beyin ve felsefe ilişkisi.
Nörofilozofi. İlginç. Bu derin düşünme hali belki de o meşhur aforizmalarına da yansıyor. 6000'den fazla ve Nietzsche'yi geçerek dünya rekoru kırmış bu alanda.
İnanılmaz bir sayı, evet. Kendi ifadesiyle damıtılmış düşünceler. Ama Aydın sadece bir düşünür değil, aynı zamanda çok güçlü bir sanatçı ruhu da taşıyor.
Evet, oraya da değinelim. Şiir kitapları var. Suzu Dilara, Aşk, Vuslat, hat sanatıyla ilgileniyor. Klasik Türk musikisi bestekarlığı yapıyor.
Hem de nasıl? 100'den fazla güftesi TRT repertuarındaki önemli bestekarlar tarafından bestelenmiş. Düşünün, bir beyin cerrahı aynı zamanda bestekar. Karikatür çiziyor, musiki felsefesi üzerine düşünüyor.
Gerçekten akıl alır gibi değil. Peki özel hayatı? Evli, üç çocuklu, hatta oğlu Abdülkadir Cüneyt Aydın da kendisi gibi profesör olmuş, altıda torunu varmış.
Evet, aile bağları da kuvvetli. Kardeşi Mustafa Aydın'ın da İstanbul Aydın Üniversitesi'nin kurucusu olduğunu biliyoruz. Bir de bildiği diller var tabii. Arapça, Farsça, Fransızca, İngilizce.
Tüm bu parçaları birleştirince hani bilim, sanat, felsefe, gelenek, modernlik hepsini bünyesinde barındıran gerçekten sıra dışı bir portre çıkıyor karşımıza.
Kesinlikle. Yani hem beynin en derin sırlarına inen bir cerrah, hem de ruhun inceliklerini mısralara, notalara döken bir sanatçı ve düşünür. Günümüzde böyle örneklere rastlamak pek kolay değil.
Peki tüm bu farklı alanlardaki çalışmaları, beyin, insan, bilinç, yapay zeka, tanrı, hatta toplumsal eleştiriler falan, bunları bir araya getirince nasıl bir resim çıkıyor sence? Ne anlatmaya çalışıyor olabilir?
Ya şöyle özetleyebiliriz belki de. Aydın, hani günümüzün o katı uzmanlaşma anlayışına biraz meydan okuyor gibi.
Evet. Herkes tek bir alana odaklanırken.
Aynen. Oysa bilimi, sanatı, felsefeyi birbirinden ayrı değil de birbirini besleyen, tamamlayan şeyler olarak görüyor sanki.
Mantıklı.
Beyin cerrahisindeki o derin tecrübesi, belki de insan doğası, bilinç, varoluş gibi felsefi sorgulamalarını daha da derinleştiriyor. Sanatçı kimliği de bunları ifade etmesine farklı bir kanal açıyor.
Anlıyorum.
Yani bu kadar farklı alana yayılan, hem de derinlemesine bir merak ve üretkenlik, günümüzde pek sık rastlanan bir durum değil açıkçası. Sürekli öğrenme, sürekli üretme isteği.
Evet, bu çok net görülüyor. Yani bu incelememiz bize gösteriyor ki Profesör Doktor Aydın sadece uluslararası çapta bir tıp insanı değil, aynı zamanda bilginin, yaratıcılığın sınırlarını zorlayan, farklı disiplinler arasında köprüler kuran çok nadir entelektüellerden biri.
Kesinlikle. Bu kadar farklı alanda bu kadar yetkin olmak gerçekten etkileyici.
Modern çağda özellikle düşündürücü bir durum.
Ve belki de son olarak şöyle bir soruyla bitirebiliriz dinleyicilerimiz için. Beyin cerrahisi gibi son derece analitik, teknik bir alanlar, şiir, felsefe gibi daha soyut, sezgisel alanları bir araya getirmek, acaba bizim kendi potansiyelimizi, dünyayı anlama şeklimizi nasıl zenginleştirebilir?
Güzel soru.
Yani bu farklı bakış açılarının, bu beklenmedik birlikteliklerin kesişimi belki de bize yepyeni ufuklar açıyordur, kim bilir.
Üzerine düşünmeye değer gerçekten.
Böylece bir portreler yorum saatinin daha sonuna geldik.
Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.